Her etkinlik sonunda olduğu gibi keyifli, güzel geçen bir doğa yürüyüşü değil arkadaşlar. Ada Sefası etkinliğini daha böylelikle bitirmiş olduk. Udogs bizlere bugün Esat Çoban rehberliğinde Burgazada ve çevresinde şahane bir parkurda, güzel bir havada yürüyüşümüzü gerçekleştirdi. Esat Çoban bildiğiniz gibi gerek hafta içi gerek hafta sonu doğa yürüyüşü etkinliklerinde sizleri bekliyor. Hafta içi genelde İstanbul içinde, hafta sonu ise İstanbul'a yakın olan illerde aktif şekilde etkinlik açan gruplardan biri de Udogs. Sizler Udogs'u sosyal medya hesaplarından takip ettiğiniz takdirde zaten gerekli bilgilere ulaşmış olacaksınız. Malum yarın herhangi bir grubun etkinliği yok fakat bildiğimiz o ki cumartesi sanıyorum bir grup etkinliği var. Pazar günü etkinlikler çok yoğun arkadaşlar. En az 12-13 grubun farklı ilçelerde, farklı köylerde, hatta İstanbul dışında da birçok etkinliği söz konusu. Diyeceğimiz o ki sizlerin zaman kısıtlamanız yoksa İstanbul dışına doğru gezmek isteyenler doğru İstanbul dışına, kiraz hasatına, çilek hasatına doğru gidin diyoruz. Hayır, benim biraz daha İstanbul'da kalmam gerekiyor. Zaman benim için çok önemli. Aileme çok önem veriyorum, değer veriyorum diyenler, işe giderken yorulmak istemiyorum diyenler İstanbul içinde köylerinde yapılacak olan doğa yürüyüşü etkinliklerine katılmış olacaklar. Diyeceğimiz o ki gerek bizleri gerekse doğa yürüyüşü yapan grupların kendi sosyal medya hesaplarını takip ettiğiniz takdirde zaten söylemiş olduğum grupların etkinliklerinde sizler de aktif şekilde rol almış olacaksınız. Burgazada'dan bugünlük bizlerden bu kadar. Hafta sonu farklı bölge, farklı parkur, değişik rotalarda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz.